Değerli kardeşlerimiz, sorularla İslamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Öldükten sonra kimlerin amel defterleri kapanmaz? Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. İnsanoğlu öldüğü zaman bütün amellerinin sevabı da sona erer. Şu üç şey bundan müstesnadır. Sadakaicariye, istifade edilen ilim, kendisine dua eden hayırlı evlat. Ölüm bu dünyada yaşanan geçici hayatın sona ermesi, varlığı kesin olan ebedi hayata geçişin başlangıcıdır. Ölümle hayat durduğu gibi yapılan hayırlar da günahlar da biter, sona erer. Ancak ilahi hikmetin bir sonucu olarak bazı işlerin sevabı, bazı işlerin günahı ölümden sonra da devam eder. İşte bu hadis-i şerifte sevabı ölümden sonra da devam eden üç amelden bahsedilmekte. Bunlardan birisi sadakaicariye, yani hayrı devam eden iyilik. Herkesin faydalandığı ve varlığı devam ettiği müddetçe sevabı da devam eden hayırlar. Cami ve mescitler, mektep ve medreseler, yollar ve köprüler, çeşmeler ve sebiller, hanlar ve hamamlar, her çeşit hayır vakıfları bunlardan bazıları. Bunları yapanların, yapımına katkı sağlayanların amel defteri asla kapanmaz ve sevabı sürekli yazılmaya devam eder. Sevabı devamlı olan ikinci amel ise kendisinden insanların sürekli faydalandığı ilim. İnsanın öğrendiği ilim, elde ettiği bilgiyi başkalarına öğretmesi en büyük hayırlardan biridir. Bunun çeşitli yolları ve şekilleri vardır. Mesela talebe yetiştirmek, kendi ilmini ve bilgisini onlara öğretmek en önemlilerindendir. Bunun yanında kitap yazmak ve yayınlamak. Mesela günümüzün modern imkanlarından faydalanarak mesela sosyal medyada yayınlamak, bu bilgileri arşivlemek, onların muhafaza edildiği ilmi araştırmalar merkezi yapmak, kurmak, konferanslar ve seminerler vermek, kısaca ilmini ve bilgisini kendisinden sonraki nesillere bir şekilde aktarmak da kişinin amel defterinin kapanmamasına ve o sevapların da sürekli kendisine yazılmasına vesile teşkil eder. Tabii bu ilim ve bilgilerin faydalı ve hayırlı olması önemli bir şart. Çünkü zararlı bilgiler zararlı insanlardan daha kalıcı. Zira insan ölür gider fakat zararlı fikirler kalmaya devam eder. Bunun da sahibi için sürekli bir vebal olacağı ve kendi vefat etse bile defterine sürekli günahların yazılmaya devam edeceği asla unutulmamalı. Kişinin ölümünden sonra sevabını devamlı kılacak olan üçüncü amel Arkasında kendisine dua edecek, hayırlı işler yapacak salih evlat bırakmak. Salih evlatla kastedilen Müslüman, mütedeyyin evlattır. Anne babaya düşen en önemli görev çocuklarını iyi bir Müslüman olarak yetiştirmektir. Böyle bir evlat ölümlerinden sonra da anne babasına kendisi dua ettiği gibi başkalarının da dua etmesine vesile olan işler yapar. Demek ki ya sadakaicariye, ya başkalarının istifade edeceği hayırlı ilim ya da salih evlat. Ama insan arzu eder ki bunların her üçü de her Müslümana Allah nasip etsin ve her üçünden de istifade edecek işler yapmayı ve kıyamete kadar defterimize sevapların yazılmaya devam edeceği işlerde muvaffak olmayı Allah cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Ümmeti Muhammed'den olmayan insanlara da iman nasip ederek onların da böyle olmalarını Rabbimiz hayırla vesile eylesin inşallah.